Keloğlan'ın eşeğini buldum.
Çocuklara masalları anlatılan, filmlere konu olan Keloğlan kahramanının Çankırılı olduğu iddiası sosyal medyada gündem oldu. Keloğlan'ın evinin Çankırı Merkez ilçesine bağlı Balıbağ köyünde doğduğunun öne sürülmesi üzerine birçok rivayet gündeme gelirken köyde yaşayan vatandaşlar Keloğlan'ın evinin kendileri tarafından restore edildiğini iddia etti. Ayrıca vatandaşlar Keloğlan'ın eşeğinin tuz almak için gittiği Çankırı Tuz Mağarası'nda öldüğü ve eşeğin bozulmadan mağarada kaldığını söyledi. Sergilenen eşekse yıllardır Çankırı Tuz Mağarası'nı ziyaret eden vatandaşlardan büyük ilgi görüyor. Balıbağ Köyü Muhtarı Aydın Ünal, Keloğlan'ın köylerinde annesiyle birlikte yaşadığını ve bunu da kendilerine büyüklerinin anlattığını ifade etti.
Burası Balıbağ Köyü. Köyümüz Çankırı merkeze 14 kilometre uzaklıkta bir köy. Tuz Mağarası 2,5 kilometre arazimizin içerisinde. Biz buranın restore olmasını istiyoruz köy halkı olarak. Burayı turizme kazandırmak istiyoruz. Keloğlan burada yaşamış, Tuz Mağarası'ndan tuz çekmiş, tuz getirmiş annesine falan tuz, komşulara falan tuz getirmiş. Eşeğinin ayağı kırıldığı söyleniyor. Eşek mağarada kalıyor, orada ölüyor. Ama tabii tuzun çürütmediği şey olduğu halde yani eşek bozulmamış, etine falan bir şey olmamış. Olduğu gibi, o günkü gibi duruyor. Zaten orası Tuz Mağarası da turizme kazandırıldı. Buranın da turizme kazandırılmasını istiyoruz. Köy halkı da çok istekli. Keloğlan burada annesiyle yaş.